Önceki bölümde Kur'an'ın "Ey Harun'un kız kardeşi" ifadesi için Meryem'i ana tanrıça türünden kurtarıp onu bir insan gibi gösterdiği, ancak sıradan biyolojik bir birey gibi tarih sahnesinin bir bölümünde yaşamış ve ölmüş değil, aşkın bir karakterde olduğunu görmüştük. Şimdi bu videoda bir başka açıklama göreceğiz. Kur'an'ın karıştırdığı iddia edilen iki Meryem hakkında kısa bir hatırlatma yapalım. Birinci Meryem, İmran peygamberin kızı olup Harun ve Musa'nın kız kardeşidir. İkinci Meryem ise İsa'nın anası olan Meryem. Zaman olarak iki Meryem arasında on dört asırlık fark var. Kur'an, Meryemleri karıştırıyor mu? Bu yayında benim en büyük amacım sizi çok farklı bir bakış açısına davet etmek. Kutsal metinlere inananların değil, onları yazanların zekasıyla tanıştırmak. Şimdi Kur'an'da İmran kızı Meryem'in geçtiği Ali İmran suresindeki ayetlere bakalım. Burada İmran kızı Meryem'in nasıl doğduğunu göreceğiz. Allah, Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemlere üstün kıldı. Bunlar birbirinden türeyen nesillerdir. Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Hani İmran'ın karısı, Rabbim, karnımdaki çocuğu sırf sana hizmet etmek üzere adadım. Benden kabul et. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin demişti. Onu doğurunca Rabbim dedi, onu kız doğurdum. Oysa Allah onun ne doğurduğunu daha iyi bilir. Erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Onu ve soyunu kovulmuş şeytandan senin korumana bırakıyorum.
Bunun üzerine Rabbi onu güzel bir şekilde kabul buyurdu ve onu güzel bir şekilde yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımıyla görevlendirdi. Zekeriya, onun bulunduğu bölmeye her girişinde yanında bir yiyecek bulurdu. Meryem, bu sana nereden geldi derdi. O da Allah katından diye cevap verirdi. Zira Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Zekeriya kim diye soranlar için bir dipnot düşelim. Zekeriya, İsa'nın müjdecisi olan Yahya'nın babası ve İsa'nın annesinin yani Meryem'in korunmasını üstlenen kişi. Tekrar soralım, Kur'an Meryemleri karıştırıyor mu? Şimdi bir de Meryem suresindeki yirmi yedinci ve yirmi sekizinci ayetlere bakalım. Kucağında çocuğu ile halkının yanına geldi. Onlar şöyle dediler: Ey Meryem, çok çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi! Senin baban kötü bir kimse değildi. Annen de iffetsiz değildi. Tekrar soralım, Kur'an Meryemleri karıştırıyor mu? Şimdi bir de Tahrim suresi on ikinci ayete bakalım. Allah bir de iffetini sapasağlam koruyan ve bizim de kendisine ruhumuzdan üflediğimiz, Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğrulayan İmran kızı Meryem'i de örnek gösterdi. O itaat edenlerdendi. Bir kez daha soralım, Kur'an Meryemleri karıştırıyor mu?
Kur'an'ın Meryemleri karıştırdığı konusu oldukça kafaları kurcalayan bir meseledir. Ayetler o kadar açık bir şekilde ortada olduğundan Meryemlerin karışmadığını söylemek o kadar kolay değildir. Eleştirenler karıştığını apaçık şekilde görürken, inançlı kesim ise durumu kurtarmak için Meryemlerin karışmadığını, İsa'nın annesi olan Bakire Meryem'in babasının adının da İmran olduğunu ve hatta Harun adında bir kardeşi olduğunu iddia etmek zorunda kalır. Bir diğer inançlı kesimin savunması ise Harun'un kız kardeşi ifadesiyle İsa'nın annesi Bakire Meryem'in Harun soyundan geldiğini dile getirdiği iddiasıdır. Bu tür savunmalar durumu kurtarmaya yetmez. Ama şartlanmışlık ile dini savunma refleksi devreye girdiğinde iyi kötü bir can simidi görevi gördüğü düşünülür. Eğer hazırsanız şimdi sizi bambaşka bir bakış açısına götüreceğim. Ne eleştiren inkarcıların ne de iman eden şartlanmışların ötesinde bambaşka bir yerden bakacağız bu konuya. Özgürce ve akıllıca. Videonun başında söylediğim cümleyi hatırlatayım. Bu yayında benim en büyük amacım sizi çok farklı bir bakış açısına davet etmek. Kutsal metinlere inananların değil, onları yazanların zekası ile tanıştırmak. Evet, şu Ali İmran suresindeki ayetlere bir kez daha bakalım ama bu sefer dikkatlice. otuz üçüncü ayette iki farklı örnek göreceksiniz. Sizin için kolaylık olsun diye kırmızı ve yeşil olarak ayırdım. Bir şey dikkatinizi çekti mi? İbrahim ve İmran ailesiyle anılırken Adem ve Nuh eşleriyle birlikte anılmaz. Neden? Anılmaz. Çünkü Adem'in eşi ve Nuh'un eşi Allah'ın sözünü dinlemeyen hayırsız kadınlar sınıfındadır. Onlar tövbe etmemiş ve cezalandırılmış kadınlardır. Havva Allah'ın sözünü dinlememiş, şeytanın dediğine kanmış, yasağı çiğnemiş ve Adem'in de hataya düşmesine sebep olmuştu. Nuh'un karısı ise Allah'ın ve kocasının sözüne güvenmediği için helak edilmişti.
Adı geçen bu dört grubun bir özelliği daha vardır. Başlangıç bu isimlerle olur. Adem yaratılıştan itibaren, Nuh ise tufandan itibaren başlangıçtır. İbrahim ise Tanrı ile yapılan ilk sözleşmenin, tek tanrılı dinin başlangıcıdır. Bunun işareti sünnetli olmaktır. İmran ailesi ise hem Musa ile ilk yazılı yasanın alınması ve Meryem aracılığı ile ileride İsa'nın doğumuna giden yolun başlangıcı. Allah, Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemlere üstün kıldı. otuz dört. Bunlar birbirinden türeyen nesillerdir. Belki şimdi biraz daha anlaşılır oldu. otuz beş. İmran'ın karısı, Rabbim, karnımdaki çocuğu sırf sana hizmet etmek üzere adadım. Benden kabul et. Teolojik dilin Orta Doğu lehçesiyle konuşacak olursak, kutsal aile geleneğinde ilk doğan erkek çocuk Tanrı'ya adanır. Böylece doğacak olan çocuk, babanın bir varisi olarak peygamberliğin, hükümdarlığın, rahipliğin devamını oluşturur. otuz altı. Ancak bu doğumda bir sürpriz olur. Erkek çocuk beklerken kız doğar. Zaten ayette böyle olması gerektiği ve Tanrı tarafından planlanmış olduğu açıktır. Ve ana rahmindeyken Tanrı'ya adanmışlık kız üzerinden devam eder. Onu doğurunca Rabbim dedi, onu kız doğurdum. Oysa Allah onun ne doğurduğunu daha iyi bilir. Erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Onu ve soyunu kovulmuş şeytandan senin korumana bırakıyorum. otuz yedi. Bunun üzerine Rabbi onu güzel bir şekilde kabul buyurdu ve onu güzel bir şekilde yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımıyla görevlendirdi. Zekeriya, onun bulunduğu bölmeye her girişinde yanında bir yiyecek bulurdu. Meryem, bu sana nereden geldi derdi. O da Allah katından diye cevap verirdi. Zira Allah dilediğine hesapsız rızık verir.
Evet, şimdi konunun can alıcı noktalarından birine geliyoruz. Ali İmran Suresi otuz beş ve otuz altıncı ayetlerde konu, İmran'ın karısı ve doğan kızı ile ilgilidir. İlk doğan çocukları kız olur. Adı Meryem konulur. Daha sonra doğacak olan Harun ve Musa'nın kız kardeşi Meryem. İmran ailesinin kızı olan Meryem. Zaten surenin adı İmran ailesidir. Ali İmran. otuz yedinci ayette söz konusu olan Meryem ise aynı Meryem değildir. İmran ailesinden on dört asır sonraki İsa'nın anası olan Meryem'dir. otuz altıncı ayetten sonra hemen ardından otuz yedinci ayeti okuyunca konunun devam ettiğini zannediyoruz. Oysa otuz yedinci ayette konu birden değişiyor. İmran ailesinin kızı Meryem'den on dört asır sonraki İsa'nın annesi Meryem'e geçiyor konu. Peki konu neden birden değişiyor? Dikkat edin, aslında konu değişmiyor. İmran'ın karısının Tanrı'dan bir isteği var. Ve bunun üzerine, üzerine bu isteği gerçekleşiyor. Ali İmran otuz beş, otuz altı ve otuz yedi. Bu üç ayetteki hikayenin tamamı şunu söylüyor. Allah, Meryem'in annesinin duasını kabul etti ve onun soyundan aynı adı taşıyan bir Meryem yarattı. Surenin otuz yedinci ayet ve sonrası İsa ile ilgilidir. Surenin asıl amacı da zaten budur. Ancak İsa'nın gelişini hazırlayan bir altyapı gereklidir. Zira bakireden doğmuş bile olsa bu bakire sıradan bir insan değildir. Hristiyanlıkta olduğu gibi tarihin bir sahnesinde doğmuş ve ölmüş sıradan bir ana değil, yani sabit bir karakter değil, aşkın türdedir. İsa'nın anası Meryem, önceki seçilmiş soyların bir devamıdır. İsa'nın anası Meryem, Allah tarafından korunmuş iken ve hatta topluma karşı Zekeriya'nın onun bakire olduğunun garantörü olmasına rağmen Meryem'in zina yapmak ile suçlanıyor olmasına karşı zekice verilen bir cevaptır. Peki ama Meryem suresi yirmi sekizinci ayette kucağında yeni doğmuş bebek ile gelenin İsa'nın annesi Meryem olduğu ortadayken onu suçlayanlar neden ey Harun'un kız kardeşi diye hitap ediyorlar?
Daha doğrusu kutsal metinleri bu şekilde yazanlar yanlışlıkla Meryemleri karıştırmıyor. Hatta ifadeleri titizlikle seçerek tipoloji ustalığı ile bu yanlışlığı İsa'nın anası Meryem'i suçlayanların cehaletini de dile getirmiş oluyor. Çünkü onların suçlamasında kullandığı ifadenin kendisi de aslında bir tipoloji. Nasıl mı? İşin bu kısmı derin bir teoloji ve şartlanmışlıktan, inkarcılıktan arınmış, özgür bir beyin gerektiriyor. Gelin. İmran'ın karısı doğan kızına Meryem adını koyar. Onun ve soyunun korunmasını ister. Ancak İmran'ın kızı olan Meryem, şeytana uyarak kardeşi Harun ile birlikte Tanrı'nın elçisini yani Musa'yı eleştirerek Rabbini kızdırmış ve cezalandırılmıştır. Nuh peygamberin ve Lut peygamberin karısı gibi helak olabilirdi. Ama helak edilmedi. Çünkü hem Meryem'in tövbe etmesi hem de Musa'nın af dilemesi onu kurtardı. Ama İsa'nın anası olan Meryem asla ve katiyen bir suç işlemedi. O şeytandan korunmuş, saf, temiz, özel bir Meryem'dir. Çünkü o Tanrı'nın kelamını yani Kelamullah'ı karnında taşıyıp doğuran Meryem'dir. Kutsal metinleri yazanların zekasına hem de bir taşla iki kuş vurma tekniğine de bir göz atalım. Meryemler karışmıyor, aksine titizlikle ayrılıyor. Suçlayan kesim tarafından İsa'nın anası olan Meryem, şeytana kanmış ve Tanrı'yı kızdırmış olan Harun'un kız kardeşi olan Meryem türünde göstermeye çalışılırken, bunun böyle olmadığı, İsa'nın anası olan Meryem'in şeytana kanmamış, temiz, saf bir Meryem türünde olduğu bir mucize ile ortaya çıkar. Beşikteki bebek İsa konuşur. Ve böylece Meryem'in şeytandan korunduğu, zina etmediği, bebeğin Tanrı'dan gelme olduğu surenin devamında dile getirilir.
Bitmedi. Üstelik İsa'nın anası olan Meryem ile on dört asır önceki o seçkin aile arasında bir bağ kurulmuş oluyor. Dindar kesimin en çok sarıldığı soy bağı iddiası durumu kurtarmaya yetmiyor. Daha önce dediğimi hatırlayın. Durum soy bağından da öte. Yani kutsal metinleri bu şekilde yazanlar cehaletinden, olayları, isimleri karıştırdığından dolayı değil, aksine ustaca ve zekice, teolojik bir dil kullanıyorlar. Kutsal metinler size tarihsel, gerçek, yaşanmış olayları anlatmıyor. Kur'an'da Meryemlerin karıştığı iddiası ile ilgili bir ayetimiz daha var. Tahrim suresi on ikinci ayet. Allah bir de iffetini sapasağlam koruyan ve bizim de kendisine ruhumuzdan üflediğimiz, Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğrulayan İmran kızı Meryem'i de örnek gösterdi. O itaat edenlerdendi. Bu ayette, daha doğrusu surenin tamamında neler olup bittiğini bir sonraki bölüme bırakalım. Zira bu konunun ucu çok şaşırtıcı bir şekilde farklı ve karmaşık bir yere dokunduğu için kafanız daha da karışsın istemem. Yavaş ama emin adımlarla ilerlemekte fayda var. Sadece küçük bir ipucu verebilirim. Tahrim suresinin iniş sebebini, tefsirleri son bir kez daha okuyun ve unutun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.